Bedelsiz taşıt ithalatı. Bireysel gümrük işlemleri ile ilgili en merak edilen konulardan biri bedelsiz araç ithalidir. Yurt dışında satın alınan araç, araçlı römork, motorsiklet, otomobil, özel uçaklar, yat, tekne kesin olarak Türkiye'ye getirilebilir mi? Türkiye'ye araç getirme hakkı nasıl sağlanır? Türkiye'ye araç getirme hakkına sahip olmak için belirli koşulların sağlanması gerekir. Bu koşulların tümünün sağlanması halinde araç Türkiye'ye getirilebilir. Kimler Türkiye'ye araç getirebilirler? Türkiye dışında en az yirmi dört ay ikamet edip yerleşim yerlerini Türkiye'ye nakleden gerçek kişiler, yurt dışındaki milli veya milletler arası kadrolara atanıp da bu görevlerinden dönen kamu görevlileri, Türk vatandaşlığına geçmek suretiyle yerleşim yerlerini yabancı bir ülkeden Türkiye'ye kesin olarak nakleden kişiler. Bu kişilerin getirdiği araçlardan gümrük vergisi alınmaz. Sadece K D V ve Ö T V alınır. Bu vergiler aracın Türkiye'ye ithalatı sırasında ödenir. Türkiye dışındaki yerleşik kişilerin ölümüyle Türkiye'de ikamet eden mirasçıları da ölen kişinin aracını getirme hakkı kazanırlar. Mirasçıların getirdiği araçlardan gümrük vergisi, K D V ve Ö T V alınmaz. Yerleşim yerlerini Türkiye'ye nakleden ve Türk vatandaşlığına geçen kişilerin çift uyruklu olmaları halinde araç getirmeleri mümkün değildir. Bireysel gümrük işlemleri kapsamında ithal edilecek araçlarla ilgili başka bir koşul daha vardır. Aracın yurt dışında kişilerin adına kaydının yapıldığı yıl itibariyle model yılı dahil olmak üzere üç yaşından eski olmaması gereklidir. Bu araçların en az altı aydır yurt dışında bulundukları ülkede getirecek kişinin adına kayıtlı olması gerekmektedir. Kişiler, ithal edilmiş olan araç hakkında on iki ay geçmedikçe herhangi bir tasarrufta bulunamazlar. Bu nedenle ithal edilen araç on iki ay süreyle satılamaz ve başkasına devredilemez. Bireysel gümrük işlemleri kapsamında yurt dışından getirilecek araçlar için belirli müracaat süreleri vardır. Kişilerin aracı ithal edebilmeleri için bu süreler içerisinde gerekli olan belgelerle birlikte yetkili gümrük idaresine ithalat başvurusu yapması zorunludur. Sorularınız için Ticaret Bakanlığı dört yüz kırk dört seksen dört seksen iki numaralı çağrı merkezine ulaşabilirsiniz.